Ölçüde laboratuvarlar oluşturulmaktadır. Öğrencilerimizin ciddi ve modern düzeyli bir eğitimden geçtiğine inanıyorum. Öğrencilerimizin büyük çoğunluğu aldıkları eğitimden son derece mutlular. Ee, gerek sanayi, gerek e, akademik dünyaya öğrenciler kazandırmakta. Bu öğrencilerden bir kısmını henüz lisanstayken Erasmus kanalıyla yurt dışına veyahut da mezun olduktan sonra yurt göndermekteyiz. E, gerek yüksek lisans, gerekse lisanstan mezun öğrencilerimizden yurt dışına gidip şu anda doktora programlarında araştırmalarını, eğitimlerini sürdüren öğrencilerimiz mevcuttur.
Benim İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nü seçmemdeki amaç, ilk olarak zaten ben okulun tanıtımını okuduğum zaman araştırma ve geliştirme üzerine olduğunu öğrendim. Yani öğrenci proje ile destekleyen, sadece e, bilgi hani pratikte, teknikte kalmayıp pratikte de e, öğrenciye bir şeyler katabilen bir okul olduğu için seçtim. Ve gel e, bu okula dördüncü senem bu sene ve e, şunu söyleyebilirim ki gerçekten de e, size çok şey katıyor.
İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü bünyesinde iki bin bir yılında kurulan Malzeme Araştırma Merkezi'nde ileri düzeyde malzeme konularında e, araştırmalara ev sahipliği yapılmaktadır. Bu, bu araştırmalar kurum bünyesinde çalışan araştırmacıların diğer kurumlarla yaptıkları işbirliğinde ulusal veya uluslararası projeler kapsamında yapılan çalışmaları kapsar. E, burada merkezimizde yoğun olarak öğrencilerin e, araştırma faaliyetlerine katılması söz konusudur ve ayrıca bölge sanayisiyle ve ulusal ve uluslararası sanayiyle de işbirliği içinde projeler yapılmaktadır.
Personel sayımız yaklaşık beş yüzü akademik personel olmak üzere toplam sekiz yüz civarındadır.
Hocalarımızın çoğunluğu devlet bursuyla seçilip yüksek lisans ve doktoralarını yurt dışında yapmış insanlar. Ve bu yüzden kendi nesillerinin en parlak akademisyenleri. Ee, okulun politikası gereği de çok seçkin ve az öğrenci alındığından her ihtiyaç duyduğumuzda hocalarımızla konuşma ve tartışma imkanı bulabiliyoruz. Ve e, böyle bir kadroyla bu kadar yakından çalışmak gerçekten her üniversite öğrencisinin sahip olabileceği bir şans değil.
Öğretim üyelerimizin ikisi TÜBİTAK, dördü TÜBİTAK olmak üzere toplam yirmi ödül almıştır. Dinamik ve değişime öncülük eden İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün Kütüphane ve Dokümantasyon Merkezi, eğitim, öğretim ve araştırma programlarını desteklemek, öğretim elemanları, öğrenciler ve çalışanların bilgi ve belge ihtiyaçlarını en iyi kaynaktan karşılamak amacıyla kurulmuştur. Bu amaç doğrultusunda on binlerce adet elektronik ve basılı dergiye ulaşım sağlanmıştır. Koleksiyonlarında çok sayıda kitap, ciltli dergi, tez, C D ve disket mevcuttur. Ayrıca multimedya koleksiyonları için yayın alımı devam etmekte olup, D V D, V C D filmler ve belgesellerden oluşan bir multimedya koleksiyonu oluşturulmaktadır. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü kampüsü içerisinde yer alan Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı Urla Yurdu, iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılında hizmete girmiştir. altı yüz seksen sekiz öğrenci kapasiteli yurdun daireleri iki kişilik olup, her dairede bir oda, bir banyo, bir giriş holü ve mutfağı bulunmaktadır.
İyte ortamlarında, dostlukların arasında, Ege'nin mavi suları, İzmir'in eşsiz doğası, bizimle olmak isteyen yüzlerce genç var dışarıda.
Öğrencilerimizin her türlü barınma, beslenme ve sosyal ihtiyaçlarını karşılayan yurdu, inşaat yapısı, iç ve dış mimari tasarım mekansal donanımı, alt üst yapısı, hizmet kalitesiyle Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü'nün ülke çapında kurduğu yurtlar arasında yüksek standart nitelikleri gösteren örnek yaşam köyü yapısındadır.
Bizimle olmak isteyen yüzlerce genç var dışarıda.
altmış bin metrekare açık alan üzerinde yirmi dört bin metrekarelik kapalı alanı kapsayan toplam kırk yedi binadan oluşmaktadır.
Bizimle olmak isteyen yüzlerce genç var dışarıda.
Ben okulum için şunları söyleyebilirim. Ee, insanlar hayatta seçimleriyle yer alırlar. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü de benim için hayattaki en iyi seçimlerden biriydi. Toplumsal sorumluluğumuz toplum gönüllüleri İ T topluluğuyla, bizleri iş arayan değil iş yaratan bireyler haline getirmeye çalışan girişim kulübümüzle, yelkenden basketbola spor aktiviteleri düzenleyen spor kulüplerimizle, yemekhanemiz, yurtlarımızla, öğrenci ve öğrenci arkadaşlarımız ve hocalarımızla burada küçük bir şehir, büyük bir aile gibiyiz İ T'de.
Öğrencilerimizin toplumda kendilerini ifade edebilen, sanatı ve sporu bilinçli kullanabilen toplum bireyleri olarak yetiştirmeyi hedeflediğimizden, öğrencilerimize birçok sosyal ve kültürel etkinlikler olanağı sunmaktayız. Okulumuzda dans, bilgisayar, klasik gitar, masa tenisi toplulukları gibi birçok öğrenci toplulukları bulunmaktadır. Her sene düzenlediğimiz bahar şenliklerinde öğrenci kulüpleri gösterilerini sunmaktadırlar.
Unutulmaz, ağlama geçmişe, yaşadık bitti. Anılar bizi yalnız bırakmaz, yalnızız yine de. Yaktın gemileri, dönüş yok artık geri, terk etti canıma bu maskeli balon.
Kampüs arazisi içerisinde iki yüz yirmi beş hektarlık alana sahip olan teknoloji geliştirme bölgesinde katma değeri yüksek üretime önderlik etme misyonu taşıyan, enstitümüzle özdeşleşen kampüs alanımız içerisinde iki bin üç yılında kurulmuş olup şu an bünyesinde yirmi altı firma faaliyet göstermekte, on yedi firma ise yerleşme aşamasındadır. iki bin altı yılı itibariyle iki yüz yirmi altı kişi istihdam edilmiştir. Öğrencilerimiz bu firmaların araştırmalarına katılabilmekte ve staj yapma olanağına sahiptirler. Aynı zamanda okul dönemi sonu için iş bağlantısı sağlayabilmekte ya da kendi şirketlerini kurarak faaliyet gösterebilmektedirler. Enstitümüz başarılı öğrencilerine Sokrates Erasmus programı kapsamında ve Avrupa Üniversiteleriyle yapılan ikili anlaşmalar çerçevesinde bir ya da iki yarı yıl Avrupa Üniversitelerinde öğrenim görmelerine olanak sağlamaktadır. Ayrıca İ T öğretim üyelerinin de yurt dışı üniversitelerinde ders vermelerine imkan tanınmaktadır.
Hello, I'm Nadia Bouhamoud. I'm a French student. I am. I came here with uh, the Socrates Um,
Ben bir Fransız öğrenciyim. Buraya Sokrates Erasmus programı ile geldim. İ T'yi Türk insanlarının bilinen misafirperverliğinden dolayı seçtim.
because uh, of
Ayrıca İ T'de bütün dersler İngilizce. Ben de burada İngilizcemi geliştirmek istiyorum.
taking in English, and I want to improve my English.